Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün UEFA Şampiyonlar Ligi'nin birinci bölümüyle, turnuvamızın birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe'miz ile UEFA Şampiyonlar Ligi'ne başlayacağım arkadaşlar. Fenerbahçe ile başlayacağım. UEFA Avrupa Ligi'nde tur atlayabilirdik arkadaşlar. İyi futbol oynadık. Bakalım FIFA yirmi üçte Şampiyonlar Ligi'nin kupasını kaldırabilecek miyiz arkadaşlar? Buna bir bakalım. Arkadaşlar ben bir kere bir kere çekmeye çalıştım arkadaşlar. Onda dakika falan çok hızlı geçtiği için ve bir deneme amaçlı. Onda da maçı bitirmedim arkadaşlar tam olarak. Yani o yüzden bir deneme amaçlı girdim arkadaşlar. Şimdi sizle birlikte arkadaşlar yeniden UEFA Şampiyonlar Ligi'ni oynayacağım arkadaşlar. Video çekerek başlayacağız ve yeni UEFA Şampiyonlar Ligi diyoruz arkadaşlar. Onda çok hızlı e, süre geçtiği için arkadaşlar bir daha çekmek zorunda kaldım. Yani çok fazla atak yapamadık. Evet, takım seçimine geliyoruz arkadaşlar. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde gruplar bu şekilde gençler ve, ve arka fon çok güzel gençler. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin fonu, görselleri, rengi falan güzel olmuş. Şampiyonlar Ligi full lisanslı FIFA'da. Şimdi ben buraya bir Türk takımımızı, yani Fenerbahçe'mizi arkadaşlar eklemek istiyorum. Türkiye'den Fenerbahçe diyorum arkadaşlar. Ve Fenerbahçe'miz ile UEFA Şampiyonlar Ligi'mizi hemen oynayalım. Arkadaşlar Rangers Fenerbahçe değişikliği yapıyoruz arkadaşlar. Grubumuzda şu an arkadaşlar en iyi çıkabileceğimiz grup A grubu arkadaşlar. Bu yüzden buna ekledim. Bayern Münih ve Barcelona'nın olduğu gruba ve Inter'in olduğu gruba eklemedim arkadaşlar. Paris Saint-Germain, Juventus, burada da arkadaşlar pek şansımız yok. Manchester City, Sevilla grubunda da arkadaşlar pek şansımız yok. Fenerbahçe'mizi grup A grubuna ekledik ve başlıyoruz arkadaşlar grup A grubumuza ve Fenerbahçe'miz ile kariyerimize, ligimize arkadaşlar başlıyoruz. Futbol onu neden seviyoruz? Neden seviyoruz arkadaşlar? Yıldızlar, taraftarlar ve müsabakalar hemen arkadaşlar. Napoli arkadaşlar, Napoli ile ben bir gruba başlamıştım dediğim gibi ama ona e, sürdüremedim yani. Bir deneme maçı yapmıştım. Hemen buraya kaydımızı yapıyoruz ve yeni UEFA Şampiyonlar Ligi'ni sizinle birlikte arkadaşlar oynayacağım. Şampiyonlar Ligi'nin bakın fonu, müziği, kendi müziği arkadaşlar böyle. Bakalım bizleri neler bekliyor. Kendi müziği bu şekilde. Evet ve menüsüne geldik arkadaşlar. Menüsü bu şekilde. Stadio Olimpik stadında deplasmanda maçımızı yapacağız arkadaşlar. Bu bölüm tek maç, diğer bölüm iki maç yapacağım arkadaşlar. altı maç yapacağız gruplarda. Daha sonra Gruplardan çıkarsak arkadaşlar zaten yarı final, çeyrek final öyle gideceğiz ve hemen arkadaşlar maçımıza geçiş yapalım. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Batshuayi, Valencia, Arda Güler, İrfan Can, Rossi. Arkadaşlar ben hemen Arda Güler'i sağ kanada alayım. İrfan Can yerine de hemen arkadaşlar şöyle Mia Zayt diyelim. Rossi, Ferdi, Zalai, Samet. Bu şekilde gidelim arkadaşlar. Ve yedeklerde de Joao Pedro, Crespo var. Joshua King'i dahil edelim arkadaşlar yedeklere ve başlıyoruz. Haydi Fenerbahçe. Arkadaşlar bu seriyi beğenirseniz, işte çok izlenirse diğer Süper Lig takımlarıyla da yapmayı düşünüyorum. Biterse tabii ki ne kadar ilerleriz. Gerçekçi bir seri bizi bekliyor ve maç yap diyoruz arkadaşlar. Ve maçımıza geçiş yapalım. Arkadaşlar hemen ben dakikayı değiştireceğim. üç dakikaymış. Size ilk video çektiğimde arkadaşlar üç dakikaydı. Süresi çok kısaydı. O yüzden arkadaşlar baştan bir daha çekiyorum sizinle birlikte. O şekilde ve özelleştir diyorum arkadaşlar. Hemen de dakikamızı değiştirelim. Yani ilk defa Şampiyonlar Ligi'ne giriş yapmıyorum arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim dedim. Ama gerçekçi bir kariyer olacak arkadaşlar. Yani maçlardan çıkmayacağım arkadaşlar. Yani mağlup da olsam, galip de gelsem maçlardan çıkmayacağım arkadaşlar. altı dakika yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde maçlarımızı yapalım. altı dakika yeterlidir. Dünya klasında kalsın. Maç eğer daha da e, yetmez ise daha da arttırırız arkadaşlar. Gol haberi alınacak maçları seçelim arkadaşlar. Bizim grubumuzda kimler vardı? Burada bizim grubumuzdan birisi oynamıyor. O yüzden gerek de yok. Yeni gelmiş arkadaşlar o ve onlarda da Lozano, Lobotka, Zelinski gibi isimler var. Zelinski takım kaptanı onlarda ve Napoli Fenerbahçe maçı başlıyor arkadaşlar. altı dakikada maçımızı yapalım. Çok da uzun olmasın arkadaşlar bu arada. altı dakika yeterlidir. Ve maçımıza geçiş yapalım arkadaşlar. Güzel bir maç bizi bekliyor.
This is the night both sets of supporters have been waiting for.
Evet, Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde Napoli karşısında deplasmandayız arkadaşlar.
Not long now until kick-off on match day one in the Champions League. Who will get off to a positive start with all three points?
İtalya'dayız. Batshuayi.
Stay with us, we'll have all the action for you live right here on E A T V.
Arkadaşlar maçlardan çıkmayacağım. beş de yesem altı da yesem arkadaşlar maçlardan çıkmayacağım. İlk video çektiğimde arkadaşlar dakika ile ilgili bir sıkıntım oldu. O yüzden bir daha çektim ama bir daha böyle bir şey yapmayacağım arkadaşlar.
Well, nights like these are just what you hope for as a spectator.
Harika bir atmosferde Napoli Fenerbahçe maçı başlıyor.
A warm welcome.
Güzel bir maç bizleri beklesin.
I'm Derek Ray, ready to bring you match commentary, and alongside me is Stuart Robson.
Haydi Fenerbahçe diyoruz. Derek Ray ve Steve Robson maçın anlatımında ve güzel bir maç bizleri bekliyor.
And this is where it all starts in the UEFA Champions League, the group stage and match day one.
Napoli lisanssız arkadaşlar bu arada, bilginiz olsun.
My goodness, so much to look forward to.
FIFA'da lisanssız arkadaşlar Napoli.
Stuart, what are your expectations for today?
Well, I'm looking forward to this one, Derek.
Ajax, Liverpool, bu maçın da skoru bizim için çok önemli.
It's so important that you get off to a good start. So let's hope both sides go for the win here and we get an exciting match.
Liverpool ve Napoli'den puan almamız lazım gençler bu grupta, çünkü iki takım da zor. Bize sadece denk takım varsa o da Ajax takımı. Bakalım ne olacak.
Evet, harika bir maç, harika bir UEFA Şampiyonlar Ligi müziğini dinliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım bizleri neler bekliyor. UEFA Şampiyonlar Ligi müziğini dinliyorsunuz. Napoli F C takımını görüyorsunuz arkadaşlar. Napoli Fenerbahçe maçı bizleri bekliyor. Harika bir maç. Harika bir maç arkadaşlar. Haydi Fenerbahçeli oyuncularımız da arkadaşlar gözüküyor, görünüyor ve müzik bitiyor arkadaşlar. Haydi Fenerbahçe, haydi Valencia. Maçı isterseniz geçiş yapalım arkadaşlar ve maç başladı, iki takıma da başarılar.
It's the opening match day. Champions League group stage, match day one underway.
Batshuayi, Arao, Ferdi Kadıoğlu, haydi Fenerbahçe.
This is how it looks for the home side.
Oo, Willian Arao topu çok iyi çekti.
Piotr Zielinski plays
Bu arada
Oh, he could be in here,
alongside.
bir hata geldi.
Derek.
Osimhen, Altay.
Well, denied by the keeper, but really he only has himself to blame.
Arao çok iyi sıyrıldı orada ama top kayboldu. Çok iyi vurdu Osimhen, kaleci Altay, Ferdi.
Miha Zajc. Ferdi Kadioglu.
Defansa pas yaparak çıkalım şimdi. Samet,
Attila Szalai.
Attila Szalai, Arda Güler, Arda.
And winning it back.
Fenerbahçe'nin genç yıldızı. Geleceğin Messi'si. Çok iyi topu şimdi top onlarda kaldı.
Might be able to get in behind the defence.
Napoli'de kaldı top, etkili geliyorlar. Bir şut daha Altay.
Takes aim! Well, flinging himself at the ball.
Sert vuruyorlar arkadaşlar. Sert vuruyorlar. Napoli maçı iyi başladı. Kalede devleşen bir Altay izliyoruz. Jorge Jesus çok fazla defansta kalmayın dedi takımına.
And deciding to go short with this one.
Lozano topu şimdi Rossi alabilir mi orada?
Zielinski.
Zelinski, Osimhen, Osimhen gene Altay.
Can they convert? Well, there's a keeper on song.
Altay takımını
Well, how did he stop that? That's just unbelievable.
arkadaşlar golü yedirmiyor. Bir kez daha Altay. Napoli takımı maça etkili başladı arkadaşlar.
Short corner it is.
Rossi. Şimdi pas geldi.
Lobotka.
Lobotka. Lobotka. Şimdi Valencia.
And unable to keep the ball.
Hızlı çıkma şansı olabilir mi? Olmadı. Hızlı çıkamadık.
Osimhen.
Lozano. Osimhen. Osimhen.
Now with Zielinski.
Zelinski'den pas. Etkili geliyor.
Di Lorenzo.
Napoli. Lozano, Altay.
Oh, marvellous save.
Arda Güler vurdu.
Great goalkeeping.
Ferdi. Lozano. Lozano, Ferdi. Vuralım ileri Ferdi.
Magnificent challenge to win it back.
Şimdi kontratak.
Well, that is how to play advantage.
Arda Güler. Arda. Olmadı. Di Lorenzo ceza sahası gene Altay.
A really sumptuous ball. Oh, wonderful save.
Gene Altay, gene Altay.
Well, he reacts so quickly there.
Hakem sarı kart.
That's a great save.
Evet, sarı çıktı.
And the referee will go back now to the earlier incident.
Hirving Lozano'ya sarı çıktı.
Yellow card it is.
Bol ataklı maç oluyor arkadaşlar. Napoli şu an tek kale oynuyor ama tabii ki de deplasmanda olduğumuz için bunlar normal.
Over it comes.
Batshuayi topu arada sekti, Szalai. Hızlı çıkalım. Şimdi çıkabilir miyiz? Rossi topu aldı. Diego Rossi topu götürüyor. Rossi topu götürdü.
Well, he really is danger personified, but in this game, Stuart, what do you think we might see from him?
Rossi omuz omuz alır topu. Evet, Rossi topu iyi götürdü. Rossi, Rossi vurdu.
Well, he's such a natural finisher.
İkinci hamle top bizde kalmadı.
He has everything a good goal scorer needs. Composure, technique and awareness.
Arda Güler.
He will certainly need to be tightly marked today.
Topu şimdi Valencia'da kalmadı top. Rossi topu iyi götürdü arkadaşlar ama olmadı. Osimhen. Ferdi. Lozano.
Uzun bir top.
In behind for him to chase.
Etkili geliyor Napoli.
Still alive, and he clears it out of harm's way.
Altay. Bir kez daha Altay. Bir kez daha Altay. Napoli izin vermeyecek bugün kalede galiba.
Good pressure to regain possession.
Arao.
And now passing it through.
Szalai. Altay çıktı ve aldı.
Well, he had a bit of work to do in getting to that through ball, the goalkeeper.
Altay bugün çok iyi arkadaşlar. Kaptan olması, takımın ateşlemesi bugün çok iyi.
Willian Arao.
Şimdi topu sağ kanada verdik. Atağa çıkamıyoruz arkadaşlar.
And given away.
Şimdi topu aldık, hızlı çıkalım. Şimdi verdik Batshuayi, Valencia.
And vision from Batshuayi.
Valencia topu götüremedi.
Well, it didn't happen for them in attack.
Topu götüremedi Valencia orada.
Giovanni Di Lorenzo.
Di Lorenzo.
Oh, a lovely ball. And just has to remain calm. Oh, good idea, but overcooked.
Osimhen pas hızlı. Altay. Sakin Altay. Dakika yirmi iki arkadaşlar. Szalai. Arao. Arda Güler. Hızlı çıkalım arkadaşlar. Arda. Arda Güler.
Well, it looked
Arkadaşlar niye Arda Güler orta sahada ya? Evet arkadaşlar dört üç üç yap yapmıştık biz. Dizilişimizi. Diziliş değişmiş arkadaşlar. FIFA'da bazen otomatik değişebiliyor. Dizilişimizi biz tekrardan arkadaşlar bu şekilde yapalım. Rossi arkadaşlar, Valencia, Arda Güler. Arda Güler neyse arkadaşlar gene orta sahada oynasın. Orta sahanın bel kemiğinde oynasın arkadaşlar. Evet böyle çıkalım gençler bakın. dört bir üç iki iyidir. dört bir iki üç. Ve güzel.
as though they might be in just for a second or two.
Evet. Di Lorenzo. Lorenzo. Anguissa.
Excellent defending.
Şimdi Altay. Uzun attı ileri Altay. Orada kim var bizden? Rossi var. Topu aldı Rossi şimdi. Rossi orada olmuyor. Osimhen.
Stanislav Lobotka.
Osimhen.
Well, great read there to intercept.
Osayi Samuel hata yapmadı. Osayi Samuel. Topu götürdü Osayi. Osayi Samuel topu götürdü orada. Osayi Samuel verdi pası.
It's a good-looking ball in behind.
Batshuayi. Batshuayi attı ve gol oldu.
And there it is, the opening goal, one nil, and they'll feel they deserve it.
Fenerbahçe ilk atağında golü buldu. Altay kurtarışlarıyla Fenerbahçe'yi belki de maçta tuttu. Batshuayi Napoli karşısında Fenerbahçe bir sıfır önde.
Well, let's look at this again, Derek, because the transition when the ball changes hands is so quick.
Napoli karşısında bir sıfır önde Fenerbahçe. Batshuayi, Osayi Samuel'in pasında müthiş topu gol attı.
And from there, he never looked like missing. That's a lovely goal.
bir sıfır önde. Deplasmanda Fenerbahçe bir sıfır önde. Napoli taraftarları suskun.
And back underway, one nil it is.
Napoli maçı tekrardan başlıyor. Lobotka. Top şimdi bizde, evet, bir hata geldi. Arda Güler, sakin çıkalım. Arda verdi şimdi sola. Valencia.
Making progress.
Valencia.
Cuts in from the flank.
Valencia bıraktı. Arao. Dönemedi Arao.
And let's give credit to the defending.
Arao dönemedi, hızlı çıkabilirler bu arada. Osimhen.
Well, the counter chance looks very real.
Osimhen Lobotka'ya doğru uzun bir top. Szalai, Lozan offside.
Well, didn't seem to be too much in that offside decision.
Verdi. Şimdi Szalai. Szalai. Szalai pası. Zayt topu aldı. Verdi pası.
Batshuayi.
Vuralım topa.
Surely!
Vuruş. Kaleci Meret.
And keeping it out.
Olacak iş değil. Etkili geliyoruz ama olmuyor.
Arao ve kale çıkarıyor. Şimdi topu köşe vuruşunu kullanıyoruz.
Who can he pick out?
Orta geldi.
Any goalkeeper would accept corner kick deliveries like that every day.
Kaleci Meret'te kaldı. Evet arkadaşlar, yenebiliriz Napoli'yi. bir sıfır öndeyiz. Napoli'yi bir sıfır öndeyiz ve yenebiliriz Napoli'yi. Ama bakalım ne olacak. Samet şimdi topu aldı orada. Arda Güler, Arda Güler, ah be Arda Güler.
Takes the shot. Body on the line.
Lobotka. Evet arkadaşlar, ilk bölümümüz Şampiyonlar Ligi'nde ilk bölümümüz.
And there to intervene. Well, that pass easy on the eye.
Devamını da yapacağız. Aman Osimhen gidiyor.
And running in behind.
Osimhen, Osimhen etkili. Osimhen ve bir bir oldu.
And he's gone and scored to level it again.
Altay nereye kadar topu çıkaracak arkadaşlar? Altay nereye kadar topu çıkaracak? Ama golü kalemizde görüyoruz. bir bir oldu. bir bir oldu arkadaşlar ve bir bir oldu. Altay daha ne kadar çıkaracak arkadaşlar?
Well, let's see this again. The vision to play this through ball is superb, and he makes the finish look so easy.
Daha ne kadar çıkaracak Altay? bir bir oldu maçı Fenerbahçe.
What a good goal that is.
Ayakta tuttu Fenerbahçe'yi ama gol geldi. Kvaratskhelia otuz altı dakikada bir bir yaptı Napoli karşısında.
So in business once more on the back of that very important equaliser.
Şimdi Arda Güler, Szalai.
one one.
bir birlik eşitlik var maçta. Zayt, Arda Güler, Batshuayi, Batshuayi döndü.
Batshuayi.
Batshuayi gidiyor.
And maybe Batshuayi.
Batshuayi, Meret. Fenerbahçe de arkadaşlar atak yapmaya başladı yavaş yavaş.
Well, clearly in the mood to make it a double, but fine goalkeeping.
Biz de atak yapmaya başladık.
Well, he's playing really well today. That was another decent attempt.
Orta geldi ceza sahasına doğru.
Trying to deliver it accurately.
Meret.
Well, not quite the corner he had in mind.
Arkadaşlar bu arada güncel kadrolar, yani son transferler var gençler.
Goalkeeper has it.
Bütün takımlarda son transferler var.
Well, you can't argue with those stats, can you?
Bilginiz olsun.
They've had good chances at both ends.
Ferdi Kadıoğlu.
The game is being played with great intensity, and it's been a pleasure to watch.
Ferdi bıraktı pası. Olmadı Ferdi. Lozano. Şimdi Osimhen'e doğru.
Osimhen.
Osimhen, Szalai. Arkadaşlar bu arada arkadan sesler gelirse kusuruma bakmayın gençler. Sizlere en iyi videoları çekmeye çalışıyorum.
Kadioglu.
UEFA Şampiyonlar Ligi'nin ilk bölümü. Ferdi verdi pası şimdi. Enner Valencia.
Now, what can they produce on the flank? Delivered towards Michy Batshuayi, back post.
Valencia yaptı ortayı. Olmuyor. Rossi indirdi şimdi Arda Güler.
Pressing high to win the ball.
Pası geçmedi Arda'nın. Bu arada çıkıyor güzel.
And the counter looks on here.
Kvaratskhelia.
Options available.
Kvaratskhelia boşluk var defansımızda.
All hands on deck.
Zelinski. Osimhen.
Osimhen.
Osimhen. Osimhen. Ara pas vermesinler.
Oh, in with a chance.
Offside hakem. Offside.
And a goal it is.
Offside bayrağı havada.
But offside is the verdict.
Evet, offside'ı gördük.
Well, it's a good finish, but he was just offside.
Offside'ı gördük orada.
Great decision by the assistant.
Dakika otuz üç. Son bir atak şansı mı? Willian Arao. Maçın ilk yarısı bitmek üzere. Osimhen. Ve ilk yarı bitiyor.
And there it is, the half-time whistle.
İlk yarı bitiyor arkadaşlar. İlk yarı Fenerbahçe bir, Napoli bir. Arkadaşlar dengede bir maçtı. Hani iki takımın da özellikle Napoli arkadaşlar ilk yirmi yirmi beş dakika
You certainly have got to give this man high marks for his work up to this point, Stuart.
Well, they weren't at their best, but with that equaliser, you can see why he's so important to this team.
üstündü. Golden gole kadar, sonra Altay Bayındır arkadaşlar takımı ayakta tuttu.
Hopefully they can get more of the ball to him in the second half so he can...
Fenerbahçe'yi ayakta tuttu kurtarışlarıyla.
It's the opening match day, Champions League group stage, match day one.
Maç daha da farklı olabilirdi gençler yani. üç sıfır falan bitebilirdi ama Fenerbahçe bir bir şu an maçın skoru. Fenerbahçe'miz bir, Napoli bir. Altay Bayındır arkadaşlar takımı ayakta tuttu. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci yarıya Napoli başlıyor.
And so the second half of this Champions League group stage match day one contest commences.
İkinci yarıya Napoli başlıyor. Anguissa gençler, bu arada sağ üst köşede de e, belli başlı görevler var. Onu da söyleyeyim. Rossi şimdi topu indirdi. Batshuayi'den de pas. Arda Güler. Arda sıyrıldı Arda.
Moving forward effectively.
on numara Arda. Pası şimdi Zayt. Zayt'e vurdu. Vuruş izni yok. Meret. Attila Szalai. Şimdi topu aldı Arda. Arda iyi döndü.
And he takes on the shot.
Arda sağ ayakla vurdu. Gene iyi vurdu.
And a squandered opportunity there.
Dışarı gitti Arda. Arda Güler. Fenerbahçe'nin genç yıldızı. Fenerbahçe'nin on numarası. Genç Messi arkadaşlar. Osimhen. Osimhen. Şimdi üç puanla başlayalım. Güzel pas şimdi Arda Güler. Arda topu aldı. Arda, Arda olmadı.
He read the situation defensively and did his job.
Lobotka. Bunları başka süper takımlarıyla da yapacağım arkadaşlar.
Well, here's a match coming up on E A T V that I think you're going to want to join us for.
İzlenirse. Zelinski, Zelinski, Zelinski orada müdahale Altay'dan.
And what a game that will be. Two good teams in a great stadium. I'm really looking forward to that one.
Altay. Ferdi Kadıoğlu. Çok iyi pas şimdi Zayt.
Miha Zajc.
Ondan Arda Güler. Arda, Arda Güler.
Well, they'll be happy to have regained possession.
Yapma Arda. Arda Güler. Topu kaybettik. Şimdi top Samet. Samet orada ayak koydu. Lozano'nun sarı kartı var gençler.
Well, he's got plenty of space on the flank here.
Di Lorenzo. Di Lorenzo.
Lobotka.
Lobotka. Defansımız çok temkinli.
Oh, beating his opponent with ease.
Lobotka ceza sahasına girdi bu arada.
The danger not over.
Lobotka vurdurmamak lazım. Szalai şut.
Oh, good work to deny the opportunity.
Altay gene. Gene Altay. Bu maçı ayakta tutan biri varsa o da Altay Bayındır arkadaşlar.
Well, this is a big moment, and don't these fans know it?
O da Altay Bayındır.
And played short.
Lozano.
Lobotka.
Kaç şut attık arkadaşlar onu göremedim ama hemen ma- maçımıza geçtiğimiz için maçın sonunda göreceğiz arkadaşlar.
It's got to be! Oh dear, not really troubling the goalkeeper at all, Stuart.
Attila Szalai topu aldı şimdi.
Well, from that range, he should be scoring, and he knows it.
Sağ kanada verdi. Enner Valencia.
And a tidy tackle.
Valencia'ya kayarak müdahale Lozano, Osimhen. Napoli arkadaşlar maçta gene iyi başladı ikinci yarıya da. Osayi Samuel. Şimdi Zayt. Fenerbahçe çıkma şansının çabasında. Arda Güler'den sola şimdi iyi pas.
And possibilities here.
Valencia topu aldı. Valencia topu değil sürdü Valencia.
Giving it a try.
Valencia çapraz olmadı.
Couldn't grab hold of it.
Bu arada müdahale geldi.
Well, punched clear.
Şimdi top Arda Güler'de. Arda indirdiği yerde Zayt var.
He takes aim.
Mia Zayt.
The keeper making sure that there were no scraps to feed on for the attackers.
Meret. Uzaktan vurdu Mia Zayt Meret. Napoli kalecisi de arkadaşlar az kurtarış yapmadı.
Definitely look as though they To make this move count.
Şimdi top gene bizde kaldı. Zayt olmadı.
But timely defending when it mattered.
Maç bir bir bitmesin arkadaşlar.
What a game we've had so far.
Zelinski, Szalai orada çok iyi dokundu topa.
Goals at both ends, some near misses as well, and some good individual displays.
Batshuayi, Valencia topu geçmedi.
You can't take your eyes off of this.
Pres var. Önde basıyor Fenerbahçe. Kim Min-jae. Önde basıyoruz ama defansımıza da boşluklar veriyoruz.
Breaking at pace.
Arao orada.
They need to get bodies back.
Samet girdi araya.
Well, it looked like open road for them, but up a dead end.
Şimdi Szalai. Valencia. Fenerbahçe'yi paslaşıyor. Arda Güler. Osimhen döndü bu arada. Szalai.
Can they forge ahead?
Boşluk vermemek gerekiyor.
They do!
Ve Zelinski iki bir yapıyor.
And you've got to say they're good value for the lead.
Çok iyi bir maç çıkardık arkadaşlar ama bu maçın hakkı Napoli iki bir. Çok fazla atak yaptı arkadaşlar Napoli. Ve skor iki bir oldu.
Well, it's a very simple finish in the end, but his movement was really good.
Yani Altay daha nereye kadar kurtarış yapacak arkadaşlar?
He just found himself a bit of space in the box when it mattered most.
Daha nereye kadar kurtarış yapacak? iki bir.
Well, underway again. It's a narrow two one lead as things stand.
Fenerbahçe iki bir mağlup Napoli karşısında. Ama daha maç bitmedi. Osayi Samuel. William Arao. Arao. Hakem faul var orada.
Well, a clear foul, but the referee letting the play flow.
Arda Güler. Batshuayi pres var. Aman.
He's in with a chance.
Osimhen offside.
Well, that looked to be quite dangerous, but just a fraction off.
Osimhen offside. Evet. Fenerbahçeler atacak şimdi.
Substitution time it is here.
Politano arkadaşlar. Evet, ileri uzun atıyoruz. Batshuayi indirdi şimdi. İndirdik. Zayt topu aldı.
This could level it.
Zayt vurdu Meret.
Oh, but the keeper with an important save.
Zayt vurdu Meret. Joao Pedro oyuna girsin
How important is that?
Well, he should score from there.
arkadaşlar.
That's a wasted opportunity.
Batshuayi yerine.
He should beat the keeper from that sort of distance.
Orta geliyor. Joao Pedro top sekti orada.
It might still be problematic.
Alacak iş değil. Kontratak çıkmasınlar vardı Osimhen.
Well, they can keep possession of it now.
Defansımızda boşluklar verdik arkadaşlar.
And the counter looks on here. Options available. Oh, what an opportunity.
Defansımızda çok boşluk verdik. Osimhen gitti. Osimhen, Osimhen dışarıya attı Allah'tan topu.
Surely. Well, trying the chip, but he got the execution all wrong.
Well, if he had the chance again, I think he'd choose another option.
Arkadaşlar Arda Güler de çok yoruldu. İrfan Can Kahveci girsin oyuna.
Not even close in the end.
Kontrataktan Napoli yararlanamadı.
Well, they are committed to making the substitution here.
Samet Akaydın. Osayi Samuel. Rossi. Joao Pedro.
Joao Pedro.
Pası İrfan'a, İrfan. Şimdi İrfan Can. Joao Pedro döndü.
Oh, moving it nicely.
Joao Pedro.
And will it be the leveller?
Joao Pedro.
And that goes down as a very disappointing attempt.
Meret. Meret topu kontrolünü sağladı.
Well, the keeper can't believe his luck. That's a really poor effort.
Uzun bir top. Top şimdi bizde kalır mı? Kalmadı. Osimhen'de kaldı top.
Well, nicely cut out.
Osimhen.
Now what can they do with the ball?
Osimhen. Ceza sahası içi orada.
Dangerous looking through ball.
Şut.
Spectacular save.
Altay bir kurtarış daha yapıyor.
Top-class goalkeeping.
Yenilsek bile arkadaşlar farklı yöne oynayacağız. Crespo da oyuna dahil olacak. Crespo da oyuna dahil olacak arkadaşlar.
Well, they're going for the short one.
Orta saha yoruldu arkadaşlar bizim. Politano, Politano.
Makes the move to the inside.
Evet, şimdi kontra çıkma şansı bizde.
They'll be breathing a sigh of relief. Ball one.
İrfan Can hızlı çıkabilir miyiz? Çıkamadık. Çıkamadık hızlı.
Well, the fans are going mad here.
Zelinski, Osimhen.
They think that was a penalty.
And he's broken free.
Osimhen bir ara pas, offside hakem, offside.
And it's offside. That was very close.
İyi gördün. Miyazais şimdi. Haydi Fenerbahçe Samet. Samet topu aldı. Samet bıraktık şimdi.
İrfan Can Kahveci.
İrfan Can Kahveci. İrfan Pedro'yu görür mü?
Intercepting it intelligently.
Görmedi. Pedro'yu görmedi orada. Osimhen.
Oh, he's through here.
Osimhen, Osayi Samuel iyi girdi araya.
And that is defending of the highest order.
Osayi Samuel orada iyi girdi araya. Mario Rui. Mario Rui.
Chance to play it in.
Mario Rui. üç bir yapmasınlar arkadaşlar.
Zielinski.
Zelinski.
Lobotka.
Hayır, Osimhen üç bir oldu.
This could finish it. And in all likelihood, that is game over.
Osimhen üç bir oldu arkadaşlar.
So little time left for a response.
Yani o kadar kurtarış, o kadar iyi dayandık arkadaşlar ama Osimhen'in
Yeah, here's the setup play. Well, it's a great little back heel, isn't it?
maalesef topunu engelleyemedik.
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
Yani golüne engel olamadık arkadaşlar.
What an emphatic finish that is.
Osimhen olacak iş değil. Maalesef arkadaşlar.
So back underway, three one the score.
Maalesef. Crespo. Rossi. Diego Rossi, yapma Rossi.
And so into the final five minutes.
Hata geldi. Top bizde kalır mı? Kaldı. Haydi Fenerbahçe bir üç iki.
In the right place to cut out the pass.
Son dakikalar iyi geçsin.
This looks threatening.
Pasımızı bıraktık orada.
Well, it nearly worked out, and a fine interception.
Valencia bugün çok etkili değildi arkadaşlar. Meret. Meret. Haydi Samet. Zayt. İrfan Can. Bıraktık pası.
Is it going to be?
Joao Pedro.
And there it is!
Bu gol son dakikalarda umut oldu.
All in the melting pot now.
Bu gol son dakikalarda umut oldu.
And what a finale we could have in store for us.
Joao Pedro önünde buldu, gol attı. Fenerbahçe için umut golü arkadaşlar bu.
Well, let's look at this again. The one and two touch passing is absolutely outstanding to play around the pressure, and the finish is just as good.
Umut golümüz bu. Joao Pedro golünü attı. En azından umut golü oldu bu.
That's an excellent goal.
Bu gol bizi umutlandırdı. Son dakikalarda umutlandırdı.
You can't really say defences are on top. three two.
Zelinski. En azından üç üç yapabiliriz arkadaşlar maçı. Politano. Aydın.
Zielinski.
Crespo. Topu alalım, hızlı çıkalım.
Well, taking into account all the stoppages, two minutes to be added on.
Zalai topu aldık şimdi, hızlı çıkma şansı. Sakin çıkalım şimdi. İrfan Can.
Can they do something positive on the counter-attack?
Bıraktık pası. Joao Pedro. Ondan İrfan'a doğru.
Well, time is against them.
İrfan gidiyor. Sakin İrfan.
They have work to do. This could level it.
İrfan üç üç yaptı.
And all square now. And you have to ask the question, is there time for either side to win it?
Fenerbahçe üç birden üç üç yaptı. Maçı bırakmadık. Berabere bitsin maç en azından. Bir puan alalım en azından. Son dakikalarda Napoli yıkılıyor. Fenerbahçe on dakikada maçı çevirdi.
Well, just look at this again.
The speed of counter-attack is so impressive, and there's certainly no doubt about the finish.
üç birden üç üç oldu. İrfan Can Kahveci'nin golü geldi ve Fenerbahçe üç birden üç üç yapıyor.
He really hits it with power and accuracy. Nothing the keeper can do about that.
Ve Fenerbahçe arkadaşlar maçı çevirdi.
And there we have it. The referee says that will do it for this match. It was pretty even, and that has been reflected in terms of the scoreline, Stuart.
Son dakika golü geldi ve Napoli taraftarları üzüldü.
Yeah, very difficult to split them over the ninety minutes.
Maçın yıldızı gençler tabii ki de bence bana kalırsa Altay Bayındır gençler.
Now their focus will turn to the next fixture.
Çünkü Altay Bayındır bizim bir puan almamızda da etkili oldu arkadaşlar.
It's vital they pick up three points, otherwise it can quickly get away from you.
Çünkü Altay'ın o kurtarışları, kritik kurtarışları belki de skoru farklı mağlubiyete doğru sürükleyebilirdi.
Well, we're highlighting him for a reason, Stuart. He's put in a really authoritative performance here.
Well, he had a good game, and certainly...
Maç bitti arkadaşlar üç üç. Maç üç üç bitti ve güzel bir golleri attık ve üç üç arkadaşlar.
It's a good-looking ball in behind.
Maç üç üç bitiyor. Evet. Şut. Napoli daha çok şut atmış arkadaşlar bizden. on üç şut, on üç şut, on iki şut. Şutlara bakalım arkadaşlar. Bakalım kaç isabetimiz var. Ona bir bakalım. on üçe on bir gençler. on bir isabeti var. on bir kurtarışı var yaklaşık olarak Altay'ın arkadaşlar. on iki şutumuz var bizim. Ve evet üç üç. Arkadaşlar bir puan bir puandır. Zorlu Napoli deplasmanından bir puan almasını da bildik. En azından Napoli'ye üç puan vermedik arkadaşlar. Bakalım diğer maç kaç kaç bitmiş. Liverpool Ajax maçı kaç kaç bitmiş arkadaşlar. Ona, ona da bir bakacağız şimdi. Evet, puan durumuna gidelim arkadaşlar. Puan durumu Liverpool üç puan almış arkadaşlar. Liverpool üç puan almış, üç bir yenmiş. Fenerbahçe ikinci sırada ve Napoli üç, Ajax dört. Bundan sonraki maçımız arkadaşlar Ajax'la olacak. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. İkinci videoda görüşmek üzere diyorum gençler. İkinci sıradayız UEFA Şampiyonlar Ligi'nde. Birinci bölümümüzün sonuna geldik. Napoli ile bir bir berabere kaldık. Arkadaşlar takipte kalın diyorum. Hoşça kalın.